Şimşek, hazır mısın?
Evet, Şimşek hazır.
Selam dostlar. Selam. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir ders çalışma günlüğümde beraberiz. Ben hazırlandım, paragrafımı da çözdüm ve kütüphaneye gideceğim. Bu arada bugün sadece A G S yani K P S S çalışmayacağız arkadaşlar. Açık öğretimden ben bir bölüm okuyorum Anadolu Üniversitesi'nde. Yönetim Bilişim Sistemleri okuyorum. Onun vizelerine çalışacağız. Yani bilmiyorum, çok umutlu değilim bu arada. İki gün sonra vizelerim var. <laughs> Bir tek yani matematik bir diye bir dersim var. Hani ona çalışmayacağım ama diğer derslerimle hiçbir alakam yok. Sadece çıkmış sorulara bakacağım yani artık benzeri falan çıkarsa. Genelde benzeri çıkar diyorlar zaten. Ona güveniyorum. İnşallah yapabilirim. Yani vizelerde yapamazsak da finallerde yaparız zaten. <laughs> Öyle düşünüyorum. Çünkü zaten vizeler yüzde otuz etkiliyormuş. E, finallerde yüzde yetmiş etkiliyormuş. Bakalım, yine de birazcık çalışayım diyorum. Hani bir, birazcık da olsa bir not alayım o sınavlardan da. O şekilde yani hem A G S hem de e, açık öğretime çalışacağım. A G S konusunda da şey yapacağım arkadaşlar. Yine kendi alanımdan soru çözeceğim. E, ondan sonra tarihten video izleyeceğim. Tarihten tekrar da yapacağım. Bu arada dağılma dönemini falan yazmam lazım. E, sonra tarihten ve eğitimden soru çözeceğim. Akşam zaten özel dersim var. Bu şekilde günü kapatacağız. Kütüphanede tekrar görüşürüz.
Dostlar, tekrardan ben geldim. E, en son sizinle eğitim çözüyorduk. Ondan sonra özel derse geçtim. Şimdi de eve geldim. Programı tam yetiştiremedim. O yüzden mecbur şimdi ders çalışmak zorundayız. Programı yapmam lazım. E, açık öğretimdeki çıkmış sorulara bakacağım. Hepsini ayarladım. Onlara bakacağım. Sonra da e, tarihten tekrar yapıp yani yazı yazacağız arkadaşlar. Hem şuradan hem Ahmet Hoca'nın kitabından yazı yazacağız. O şekilde. Bugün yapmamız gerekenler bunlar. Arkadaşlar e, bu şekilde işaretledim zaten hepsini cevap anahtarından. Ya soru ezberleyeceğim sadece. Video falan ya da e, bir konu anlatımından falan çalışmayacağım. Çıkmış sorular genelde çıkıyormuş. Öyle diyorlar. Buna inanmak <laughs> istiyorum. Yani çalışamam şu an çünkü. O yüzden bunları ezberleyeceğim. Yani ezberleyebildiğim kadar. Zaten iki günüm var bahsettiğim gibi. Bunları yaptıktan sonra da tarihe geçeceğim. Arkadaşlar tarihe geçtim. E, bu kitaptan bakarak not alıyorum. Bazen de diğer kitaptan bakıyorum. Bir iki sayfa yazdım. Devam ediyorum. Dostlar, program bitti. Tarihte yazımı yazdım. Ee, çıkmış sorulardan da iki tane derse baktım. İki ders kaldı. O iki derse de yarın bakacağım. Yani toplamda aslında beş tane dersim var. Bir tane dersten muaftım. Ee, matematiğe de çalışmayacağım zaten. Geriye dört tane dersim kalıyor. İki tanesine baktım. İki tanesine de yarın bakacağım dediğim gibi. O şekilde çok yoruldum. <laughs> Bugünlük bu kadar. Ee, diğer ders çalışma günlüklerimde görüşürüz.